E, her biri bizi çok yakından ilgilendiriyor. Bir detay daha var. Bu haftanın en önemli detaylarından biriydi. Şimdi on dokuz Mart operasyonlarından sonra Saraçhane'de tutuklu ailelerin yakınları e, Cuma günleri toplanıyor. İstanbul Saraçhane'de Dilek e, İmamoğlu öncülüğünde kurulan bir platform bu. Bu hafta e, oradaki çığlığı yakından takip etmek için ben de e, Saraçhane'ye gittim. E, haberi yakından takip etmek üzere. Dilek İmamoğlu e, yine orada bazı mesajları ulaştırmaya çalıştı. Yine tutuklanan bir başka e, öğrencinin, bir başka e, annenin çığlığını aslında yakından dinledik. Özellikle de tabii ki gözyaşları dökülüyor. E, ailelerin yaşamış olduğu bu belirsiz süreç ve üzerlerindeki yük tartışılmaz. Ancak beni en çok etkileyen şey orada e, insanların bu süreçleri yaşarken sevdiklerinden habersiz ve neyin suç olup olmadığını anlayamadıkları gerçeği. Bunu bizim tartışıyor olmamız gerekiyor ve hakikaten ortada bir adaletsizlik. Biz suçlu kim? Suçu var mıdır? Ee, Ekrem İmamoğlu ya da diğerlerinin. Bilemiyoruz, başkanların, tutuklanan kişilerin. Bunu bilemiyoruz, bilemeyiz. Biz yargıç da değiliz, hukukçu da değiliz. Ancak ortada garip bir hal var ve ortada daha netleşmeden suçlu ilan edilen, canavar ilan edilen binlerce, yüzlerce insan var. Sadece fikirleri ve fikirlerini dile getirdiği için tutuklanan insanlar var. Ve biz bunun isyanını yaşıyoruz ülke olarak aslında Deniz.